Sayın Başkan, geçtiğimiz günlerde Sayın Ümit Özdağ buradaydı ve 2026 yılı 2025 yılından çok daha zor geçecek idi. Esnaf açısından 2025 yılın sonuna doğru yaklaşıyoruz. 2025 yılının değerlendirmesinden yola çıkarak 2026 ile ilgili sizin öngörülerinizi paylaşalım.
Yani kahin olmaya gerek yok. Artan enerji fiyatları görüyorsunuz. Neredeyse ayda bir işte, mazot, petrol fiyatlarına, et fiyatları 1000 lira bandına dayanmış. Dolayısıyla bu liyakatsiz ve kontrolsüz çoğalmalar neredeyse ayağımıza sıkıyor ve bu bizim sonumuzu getiriyor. 2026 daha zor geçeceğini biz de öngörüyoruz. Çünkü bu kontrolsüz çoğalmalar, pasta aynı pasta ama rızık gün geçtikçe küçülüyor. Geçmişte size rakamları da açıklamıştım. Yılbaşından 2025 yılın yılbaşından bugüne 150'ye yakın işletme kapatmış ama buna karşılık 350'ye yakın işletme açılmış. Yani bu kontrolsüz çoğalmalar, biz burada kendi kendimizin ayağımızı sıkıyoruz. Rızkımızı azaltıyoruz, pastamızı bölüşüyoruz. Bu da bize çok ciddi sıkıntılar getireceğini düşünüyoruz. Yani sonumuzu hazırlıyoruz. Bu gidişat bizim sonumuzu hazırlıyor.
Kontrolsüz dükkan açılışlarından, işletme açılışlarından bahsettiniz. Mesafeye dayalı ile ilgili hep bir fikir vardı. Yani hep gündeme geliyordu. Bununla ilgili dükkanlar arasındaki mesafe olması gerekiyor noktasında ne dersiniz?
Şimdi tabii. Şimdi liyakatsiz ve kontrolsüz. Yani şimdi hiçbir liyakat sahibi olmayıp da sektörümüzde iş yeri açan insanlar tabii bütün sektörün işleyişini bozmaktadırlar. Yani maliyet hesabı bilmeyen insanlar sektörümüze teşebbüs ediyorlar. Geliyorlar, işletme açıyorlar. 6 ay, bir sene işte elindeki sermayeyi tüketiyorlar. Bir o kadar da çevre işletmelerine, bu işi layığıyla yapan işletmelere de zarar verip 6 ay sonra, bir sene sonra kapatıp gidiyorlar ama kalan hasarlar tabii bizi derinden etkiliyor ve üzüyor. O bakımdan iyi bir işleyiş değil. Bu tabii değişik farklı yolları da <clears throat> yaralar açıyor. Söz konusu insan sağlığı, söz konusu insan sağlığı, bunun şakası yok. Dolayısıyla devlet ivedilikle bizi koruma altına almalı. Nüfusa oranlı mesafeler getirmeli. Aynı cinsten işletmeler arasında nüfusa oranlı işletmeler getirmeli. Kontrollü bir büyüme sağlamalı. Aksi takdirde haksız rekabetler işte görüyoruz, duyuyoruz. İşte bir sürü merdiven altı üretimlere sevk ediyor işletmelerimizi, işletme sahibi arkadaşlarımızı. O bakımdan bunun önüne devlet yasalar nezdinde ivedilikle bir çözüm üretmeli.
Vergilerden tutun da gıda enflasyonuna, gıda enflasyonundan tutun da personel giderlerine kadar tüm bu dinamikleri bir arada düşünürsek, 2026'da durumun biraz net bir nebze olsun öngörünüzün dışında, yani olumlu bir hava esmesi için nelerin öncelikle çözülmesi lazım?
Yani burada ivedilikle online satış sistemlerin katma değerlerinin, yani paylarının önüne geçilmeli. Yani bunların uygulamış oldukları komisyonlar böyle akıl alır gibi değil. %40'lara dayanan komisyonlar. Yani düşünsenize, yani bir tane ürün 100 liraya satıyoruz. Bir ürünün %40'ını online platformlar, %40'ı, yani hiçbir hiçbir şey üretmemiş, terlememiş, hiçbir şey elde etmeden yani %40'ımızı buradan almaktadır. Banka komisyonları ona keza, yani KDV'ler ona keza, %75'lere varan dolaylı vergiler vermekteyiz. %25 kalan kar payına kendimizi istihdam etmeye çalışıyoruz. Bir de bu işte liyakatsiz ve kontrolsüz çoğalmalar üstüne gelince bütün işlerimiz alt üst oluyor. Dolayısıyla 2026 bu gidişat iyi bir gidişat değil. Yani 2026 bizi iyi günler beklemiyor.